Varmış dediler kardeş, biz de geldik. <laughs> Ver de şu dalga motorun da tadına bakayım bari.
Buyur abi.
<laughs> Oo, adam olmaya başladınız ha?
<laughs> Abi Çorum'dan özel getirttirdik.
Oo. Ulan bunlar da ne be? Ulan ben bundan cereyan almadım. Ulan bu bizim bildiğimiz ne oldu lan?
Abi iyi değil mi?
Ulan sizi kandırmışlar. Ulan ağzımın gününü rezil ettiniz lan. Bir de utanmadan hakiki Çorum leblebisi yazıyorsunuz ya. Helal olsun. Ulan bunu tavuklar bile yemez. Ulan siz bir daha leblebi satmayın. Ulan ben kendim satarım anasını satayım. Hiç olmaz Afrika'dan getirtirim.
Abi kahve yapayım iç o zaman.
Ya leblebi aromalı kahve varsa ver, yoksa istemem.
Abi leblebi aromalı kahveyi de senden duydum ya.
Ulan oruç bozmayan sakız oluyor da neden leblebi aromalı kahve olmasın ha? Neden olmasın?
Abi ben senin Çorumlu olduğuna bile inanmıyorum ki.
Allah Allah, ulan ben de senin var olduğuna inanmıyorum. Hadi bakalım hey Allah. Ulan ben bir de seni görmüyorum anasını satayım. Ben de senin var olduğuna inanmıyorum. Ulan ben Çorumluyum, gururluyum. Her yerde söylerim lan. Nerede olursa söylerim. Çorumluyum, gururluyum, kendimden sorumluyum.
Abi senin turbolu Toros ne oldu?
Adamın dediği, adamın anlatı. Vay, ne kanki?
Turbolu Toros.
Ulan sorma ya, hayvan gibi şey yaptı ya. Ulan egzozun içine kuş yuva yaptı. Ben de arabayı çalıştırınca motor ba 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 diye patladı. Ben de aman tanrım dedim. Döndüm Toros'uma dedim ki <laughs> uzaklara gitme kuşum. Kaçıp da gitme yorulursun dedim. <laughs> Ondan sonra oynamaya başladım.
Nasıl abi?
Sorma.
Yabancıya sancıdır, hasretlik çok acıdır. Her Çorumlu musun?
Hey
Buralar yabancıdır, yabancıya sancıdır. Hasretlik çok acıdır. Her Çorumlu musun? Yolcum Çorumlu musun?
Plakamız 19 kardeş. Plakamız 19. Hadi görüşürüz kanki. AEO. AEO.